Dan Ndoye'nin 42 milyon avroya Nottingham Forest'a satılmasıyla Bologna önemli bir meblağ kazandı, ancak şimdi akıllıca yatırım yapmak zorunda. Corriere dello Sport'un haberine göre Bologna'nın gündeminde iki isim var. Yunan Christos Tzolis ve Beşiktaş'ın canını yakan Brezilyalı Kevin Santos Lopes de Macedo. Bologna için PAHALI ancak Arda Turan'ın ekibi bonservis beklentisini azaltmadığı sürece bu hayalin gerçekleşmesi pek mümkün görünmüyor. Ukrayna kulübü Kevin için 35 milyon euro istiyor. Bu Bologna için oldukça yüksek bir rakam. Brezilyalı oyuncunun Beşiktaş'la oynanacak rövanş maçından sonra Bologna olmasa bile ciddi bir bonservis bedeli karşılığında Shakhtar'da ayrılmasına kadar varacak bir süreçte bahsediliyor.